Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı e, şeyi ay Cadılar Bayramı ismini unuttum. Şimdi siz hatırlamışsınızdır, bana kızıyorsunuzdur. Cadılar Bayramı şeyi geldi. Ee, hatırlarsam söylerim. Cadılar Bayramı bir şey bir şey geldi arkadaşlar. Ee, şöyle bir yer var iksir yapabileceğimiz. Şimdi gördüm ben. İksir yapamıyormuşuz burada. Zıplatıyormuş. Ya iksir yapabileceğimiz bir yerde olsaydı keşke. Şimdi buradan böyle gidelim. Bütün e, şeyleri göstereceğim burada. Şunlar var ya. Kabuk mu? İn Bir tane yakaladım buradan. Ama ben hayaletleri göstermeyecektim. Ee, şeyleri gösterecektim şimdi. Gidelim. Bakalım şöyle arkalarda bir yerlerde olması gerekiyordu. Buralarda yok galiba. Görmüştüm ama. Şöyle bakayım da. Tamam. Burada yokmuş. O zaman dünyaya yaşınalım. Burada bir tane hayal buldum. Hayaletler zaten saklanmıyor. Sadece bizden kaçıyor. Biz de onları yakalamaya çalışıyoruz. Neyse. Hmm, bal kabağı buralarda görmüştüm. Bakın bal kabağı. Yok. Ya bir yerdeyken görmüştüm o bal kabağını. Kayarken kayayım bakayım. Tamam arkadaşlar, onu bıraktım ama yerde şey olabilir. Dur ilk önce şuraya gireyim de belki buradadır. Yok burada galiba. Aşağı aşağı aşağı. Oralarda belki vardır.
Yemeğini ye Beril. Kalktığım gibi yemek.
Başlasana, sonra yemeği yemeyince annem sana kızıyor. Sen de şey yapıyorsun. Açıklama yapmak zorunda kalıyorsun. Dinliyor musun beni? Bere.
Evet arkadaşlar. Hmm, şu aralarda olabilirdi. Hemen gelelim bakalım oraya. Bir şey gördüm, bir şey gördüm. Burada bir tane hayvan vardı. Hayvan vardı. Dur şöyle uzaklaşayım. Şöyle. Aşağı aşağı aşağı. Kayboldu. Yok. Burada da yokmuş arkadaşlar. Nerede hala bilmiyorum. Yani gidelim. Bu arada arkadaşlar Cadılar Bayramı kombinim güzel mi? Güzel diyenler like atabilir mi? Bu arada e, şey e, benim için şey yazarsanız çok mutlu olurum. Video bir şey bir şey işte mesela. E, bir şey söyleyin, ben de o videoyu çekeyim. Bana istediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben buralardan bakacağım ilk önce. Evimize gidelim. Dur bir, üşeniyorum oraya kadar gitmeye. Daha şöyle gideceğim. Evimize geldik. Hiçbir şey vermemiş. Bunlar nerede? Bunlar nerede? Hoppa yaparak. Ay. Biz aşağı atlayalım. Uçarım, darım, dikkarım. Şöyle bakıyorum. Bir video çekmiş. <clears throat> Burada böyle bir şeyler var. Böyle böyle. Keşke masalayı buraya koysaydın ya. Yok. Burada zaten bir tane koymuştu ha. Ya bu hiç çıkmıyor nedense ve ben ona hiç girmiyorum. Hmm. Nerede şu an yani? Neyse. Bir pet takısı yapalım, sonra videoyu kapatacağım. Dur ya. Bir dakika. Ay yanlışlıkla kapattım. Dur dur.
Bak artık hediye verebiliyorum. Bir kişiye çok şanslısın diyorum. Ece Y T. Ee, çok şanslısın diyorum çünkü o hediye atmayı şimdiki şeyde buldum. Ve seni buldum. O yüzden sana <clears throat> sana ne versem hmm, bilemedim ya. Ama düşük bir şey vereceğim maalesef. <clears throat> Bilemiyorum ki ya. Hay çok zor. Şunu vereyim o zaman. Bunu. Çünkü zaten bende binek var. Tekrar olması gerek yok. Verdim. Verdim mi? Göndermişim. Çok şanslısın diyorum. Bay bay canım. İsteyenler <clears throat> İsteyenler bana istek atıp ben de onlara hediye alabilir, atabilirim. Ben siz bana hediye verebilirsiniz. Öpüyorum. Ee, bana istek at atmanız için. Ay. Aa, o da bana hediye verdi. Ama ben daha değerli verdim. Hay hay. <clears throat> Arkadaşlar ben de ona onu verecektim ama vazgeçtim. Hmm, şimdi ne diyecektim ya? Düşüneyim düşüneyim. Heh, bana istek atmanız için göstereceğim yollarım. Ee, şuradan arkadaş kısmına girelim. Burada arkadaşlarım var. Burada arkadaşlarımı da göstermek istiyorum. Şanslı diyorum. Hızlı geçeceğim biraz. O yüzden özür diliyorum. Tamam, bu kadar yeter. Tabii zaten yokmuş. Şimdi ee, şuraya şey yazıyorsunuz. İsim yerine. Ben ee, sana bilmemo ben bilmem doğru yazdım. Evet, doğru yazdım. Şuraya Ay benim numaram neydi? beş yüz seksen. Ay yok yok yok. beş beş üç müydü? Böyle de hatırlıyorum. Yes ve doğruymuş. beş beş üç. Yani, <coughs> yani beş yüz elli üç yazıyorsunuz. Ve sonra arkadaş kısmından oraya basıyorsunuz. Ama zaten bu ben olduğum için <laughs> yani ne olacak ki? O yüzden siliyorum ben programı. O yüzden sileceğim. Tamam. Al işte kaldım. Ee, böyle de istek atabilirsiniz arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay diyorum. Görüşürüz diyorum. Öpüyorum. <laughs> Görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum. Öptüm, bay bay.